Alanya'da bisikletiyle yolun karşısına geçmeye çalışan Müzeyyen Koç'a hafif ticari araçla çarpıp ölümüne neden olan Hasan K., adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kaza, on iki otuz sıralarında Mahmutlar Mahallesi D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. Gazipaşa istikametine seyir halinde olan Hasan K'nin kullandığı otuz üç H T beş yüz plakalı hafif ticari araç, Mehmet Çakır Caddesi kavşağındaki yaya geçidinden bisikletiyle yolun karşına geçmeye çalışan Müzeyyen Koç'a çarptı. Çarpmanın şiddetiyle araç kontrolden çıkıp karşı şeritte seyir halinde olan Ferhat A yönetimindeki sıfır yedi E seksen yedi seksen dört plakalı hafif ticari araca çarparak dururken, bisikletli Koç ise metrelerce sürüklendi. Kazayı gören çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaptıkları kontrollerde Koç'un hayatını kaybettiğini belirledi.
Ben gidiyorum o zaman.
Kaza sonrası gözaltına alınıp karakoldaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen sürücü Hasan K., çıkarıldığı nöbetçi mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer yandan Koç'un cenazesi memleketi Afyonkarahisar'da kılınan namazın ardından Bayraktepe Mezarlığı'nda toprağa verildi. Müzeyyen Koç'un Afyon Kocatepe Üniversitesi Sosyoloji Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi olduğu ve polis memuru olan babasının görev yaptığı Alanya'ya ailesini ziyarete gittiği öğrenildi. Afyonkarahisar'da basketbol hakemliği de yapan Koç'un, dün sahildeki gezintinin ardından evine döndüğü sırada kazanın meydana geldiği öğrenildi.